İyi akşamlar. 2 Aralık Salı sol TV Haber Bülteni öne çıkanlarla başlıyor. Mesleğini yaptığı için 201 gündür tutuklu olan gazeteci Furkan Karabay tahliye edildi. Karabay mahkemede AKP'nin yargı sopasını da paramparça etti. Bahis kuponu hazırlar gibi doldurularak hazırlanmış dediği iddianameye karşı savunma yapmayarak elindeki iddianameyi yırttı. Barzani'nin uzun namlulu silahlarla kuşanmış peşmergeler eşliğindeki Şırnak ziyaretinin artçı sarsıntıları devam ediyor. Erdoğan'ın iki baş danışmanının tepki gösterdiği o görüntüleri Devlet Bahçeli de savunamadı. Tek kelimeyle rezalettir diyen Bahçeli, rezaletin sorumlusunu sormayı ise akıl edemedi. Bir başka başdanışman Gülşen Orhan ise Barzani'yi karşılamaya koşanlar arasındaydı. ABD başkentinde iki ulusal muhafız askerine düzenlenen silahlı saldırı göçmenlik politikası tartışmalarını büyüttü. Yabancı işgalciler kışkırtmasının arkasındaki gerçeklerse başka. ABD'nin cehenneme çevirdiği Afganistan'dan çekilirken beraberinde taşıdığı yerli işbirlikçilerin sayısının 70 binden fazla olduğu aktarılıyor. Son saldırının faili de bunların 10 bin kadarını oluşturduğu belirtilen savaşçılardan.
KDP lideri Mesut Barzani'nin uzun namlulu silahlarla kuşanmış peşmergeler eşliğindeki Şırnak ziyaretinin artçı sarsıntıları devam ediyor. İktidar ortağı MHP'nin Genel Başkanı Devlet Bahçeli, AKP Cumhurbaşkanı Başdanışmanlarından Oktay Saral ve Mustafa Akış ziyaretteki bu görüntülere tepki gösterenler arasında. Bir başka başdanışman Gülşen Orhan ise Mesut Barzani'yi karşılamaya koşanlar arasındaydı. Şırnak Üniversitesi'nin davetiyle yapılan ziyarete İçişleri Bakan Yardımcısı Münir Karaloğlu, Şırnak Valisi Birol Ekici, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Gülşen Orhan ve AKP Şırnak Milletvekili Aslan Tatar da katılmıştı. Yani AKP iktidarının temsilcileri tam kadro Barzani karşılamasındaydı. AKP'lilerin bizim haberimiz yoktu pozu takınmaları imkansızdı. Ancak Cizre'de verilen o görüntü zaten tıkanmış olan barış sürecini çok zora sokmuştu. Bahçeli de bundan dolayı terörsüz Türkiye sürecinin milli ve tarihi bir hedef olduğunu belirterek taviz ve tereddüt söz konusu değil. Ok yaydan çıkmıştır. Gemiler yakılmıştır. Provokasyon peşinde olanların hevesleri kursaklarında kalacak dedi. Fakat o da görüntüleri savunamadı. Vatan topraklarımızda yabancı üniformalı askerlerin uzun namlulu silahla ortada dolaşmaları tek kelimeyle rezalettir diye ekledi. Tabi rezaletin sorumlusunu sormayı akıl edemedi.
Cumhurbaşkanı danışmanı Oktay Saral da yaptığı açıklamada sorumluluk almadı ve sorumlular hakkında da konuşmadı. Saral'ın açıklaması şöyle: Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin protokol kuralları dün başka, bugün başka değildir. Barzani bugün ne Kuzey Irak yönetiminde ne de Irak merkezi hükümetinde herhangi bir resmi göreve sahiptir. Bu nedenle gösterilecek muamele de en fazla eski bir devlet adamına gösterilecek seviyede olur. Fazlası devlet ciddiyetini zedeler. Ancak görüyoruz ki Türk topraklarında yabancı kişilerin askeri üniforma ve uzun namlulu silahlarla dolaştığı görüntüler ortaya çıkmıştır. Bu tablo yalnızca teamüllere değil, devletimizin köklü itibarına da gölge düşürür. Türkiye Cumhuriyeti misafirini ister Şırnak'ta olsun, ister Bağdat'ta, ister Erbil'de, her yerde koruyacak güçte ve kudrettedir. Biz kendi vatanımızda güvenliği başka ellere bırakacak bir devlet değiliz. Mesut Barzani silahlı adamlarıyla geldi, boy gösterdi ve çekip gitti. Geride AKP'nin aczini bıraktı. Ülke sınırları içerisinde yabancı silahlı bir grubun elini kolunu sallayarak dolaşmasının sorumluluğunu üstlenecek kimse yok. Şırnak valisini bile işaret edemediler. Zira Şırnak valisi aslında AKP'nin ta kendisi. Cumhurbaşkanı'na hakaret ve terörle mücadelede görev almış kişileri hedef gösterme suçlamalarıyla 201 gündür tutuklu olan gazeteci Furkan Karabay tahliye edildi. Furkan Karabay bir YouTube kanalındaki açıklamalarıyla sosyal medya paylaşımları gerekçe gösterilerek 15 Mayıs'ta tutuklandı. 4 ay sonra düzenlenen iddianamede Karabay hakkında 6 yıldan 15 yıla kadar hapis cezası istendi. 201 gündür tutuklu olan gazeteci Karabay bugün ilk kez hakim karşısına çıktı. 25. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmada Karabay, hakkımda hazırlanan iddianame bahis kuponu hazırlar gibi doldurularak hazırlanmış bir iddianamedir. Ben bu iddianameye karşı savunma yapmam. Ben bu iddianameyi ancak yırtarım dedi ve elindeki iddianameyi yırttı. Savcı mütalasını açıkladı. Furkan Karabay'ın tutukluluk halinin devamını ve ceza talep etti. Karabay savcının mütalasına karşı da savunma yapmayı reddetti. Avukatlarının savcının mütalasına ilişkin savunmasının ardından karar için ara verildi. 4 yıl 3 ay hapis cezası alan Karabay hakkında tahliye kararı verildi. Ahmet Atakan Gezi direnişi günlerinde Antakya'da polisin attığı gaz kapsülünün başına isabet etmesi sonucu yaşamını yitirdi. 12 yıl boyunca hiçbir polis yargılanmadı ve soruşturulmadı. AYM'nin yaşam hakkının ihlal edildiği kararı sonrası dosya yeniden açıldı. Atakan ailesi de savcılığa başvuruda bulundu. Ancak dosyanın davanın düşmesi adına zaman aşımı bürosuna gönderildiği ortaya çıktı. Antakya'nın Armutlu Mahallesi'nde 10 Eylül 2013 tarihinde polisin hedef gözeterek yaptığı saldırıda başına biber gazı kapsülü isabet eden Ahmet Atakan yaşamını yitirmişti.
Anayasa Mahkemesi Eylül ayında verdiği kararla Ahmet Atakan'ın yaşam hakkının ihlal edildiğine ve Atakan ailesine 225 bin lira tazminat ödenmesine hükmetmişti. Bu süreçte savcılık kolluk kuvvetleri hakkında işlemden kaldırma kararı verdi. Savcılığın kararına itiraz etmek, kolluk kuvvetlerinin yargılanmasının devam etmesi için basın açıklaması yapmak üzere toplanan Atakan ailesi dosyanın zaman aşımı bürosuna devredildiğini öğrendi. Hatay Adliyesi önündeki basın açıklamasında Ahmet Atakan'ın annesi Emsal Atakan hala adaletin yerini bulmadığına dikkat çekti. 12 yıl sonra üst mahkeme kararı için yeniden dilekçe verdiklerini söyledi.
Benim oğlumu katledenler bugüne kadar yargılanmadı, soruşturması dahi açılmadı. Biz aile olarak sadece adalet talep ettik.
Dosya avukatı Ali Habib dosyanın zaman aşımı bürosuna devredilmesinin kendileri için çok üzücü olduğunu vurguladı. Adli ve idari makamlara çağrı yaptı.
Ahmet Atakan'ın faillerinin tespit edilmesi ve kasten adam öldürme veya olası kastla adam öldürme suçundan yargılanması gerektiğini düşünmekteyiz. Buna ilişkin olarak adli ve idare makamlarının bir an önce dosyaya ilişkin çalışma yürütmesi, zaman aşımına uğramaması açısından önem arz etmekte.
Asgari ücretin tespit edilmesinde bu yıl daha masa kurulmadan sarı sendikalar emekçileri yalnız bırakmış, Türk İş Asgari Ücret Komisyonu'nda olmayacağını duyurmuş, bir diğer temsilci Hak İş de aynı kararı almıştı. İşçilerin emeğinden ne kadar çalınacağının belirleneceği görüşmeler öncesinde hükümet pazarlık oyunu sürsün diye turlara başladı. Çalışma Bakanı Işıkhan Türk İş'i ziyaret etti. Asgari Ücret Komisyonu'nda 5 işçi 5 patron temsilcisi sabit kalacak şekilde hükümet temsilcisi sayısının 5'ten 1'e düşürülmesini önerdi. Türk İş Başkanı Ergün Atalay, hükümet temsilcisi olsa da olmasa da hiçbir şeyin değişeceğini zannetmiyorum dedi.
Ne işçinin dediği oluyor, ne işverenin dediği oluyor, ülkeyi yönetenlerin dediği oluyor.
TKP Merkez Komite Üyesi Alparslan Savaş, asgari ücret belirleme yöntemini, Çalışma Bakanı'nın teklifini ve konunun asıl tartışılması gereken boyutunu sol TV'ye değerlendirdi.
Ekim ayında Çalışma Bakanlığı Üçlü Danışma Kurulu'nu tam iki kez topladı. İkinci toplantının sadece Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun bileşiminin nasıl olacağına dair gündemli olduğunu biliyoruz. Biliyorsunuz Türk İş bu yıl Tespit Komisyonu'nda olmayacağını açıklamıştı. Bu toplantıda bu mesele konuşuldu büyük ihtimalle. Böyle düşünüyoruz. Böyle düşünüyoruz diyorum çünkü Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun bileşiminin nasıl olacağını konuşulduğu toplantıda neler konuşulduğunu, ayrıntıların ne olduğunu toplantıya katılanların dışında bilmiyoruz. Biz yokuz demelerinin nedeni bu değil. Türk İş her asgari ücret belirleme sürecinde sadece yıpranmıyor, aslında madara oluyor kelimenin tam anlamıyla. Daha kaç kez bakan kulağına fısıldarken mikrofonu açık unutacaklar.
bilmiyoruz. Bunlar bir de hep kamuoyunun gözü önünde oluyor. Şimdi bu ayrıntıların gerçekten milyonlarca asgari ücretliye ne faydası var diye sormak istiyorum. Türk İş'in komisyonda olması ya da olmaması, Çalışma Bakanlığı'nın komisyonda 5 kişi ya da 1 kişiyle temsil edilmesi, yani gerçekten neyi değiştirecek? Şu gözden kaçıyor, asgari ücreti bunlar belirlemiyor. Yani ne Türk İş'in etkisi var asgari ücretin belirlenmesinde ne de Çalışma Bakanlığı'nın. Türkiye'de asgari ücreti patronlar belirliyor. Şimdi bu son bir aydır olup bitene bakıp ellerindeki prolarıyla oturdukları koltukta keyifle seyrediyorlardır tabloyu. Yine kendileri yönlendiriyor çünkü. Emek gücüne ödenen değerin yani ücretin miktarını konuşup onun üzerinden elde edilen karı konu etmeden asgari ücret tartışmasına son vermemiz gerekiyor. Çünkü konuştuğumuz şey ücretin asgarisi, yaşamın asgarisidir. Biz ücretin asgarisi olmaz derken aslında yaşamın asgarisi olur mu diye soruyoruz. Çok basit ve insani bir şeyden söz ediyoruz. İnsan yaşayabilmek için barınabilmelidir. Barındığı yerde ısınabilmelidir. Orada aydınlanabilmelidir. Oysa şimdi işçiler sadece bu üçüne bir asgari ücretten çok daha fazlasını ödüyor. Asgari ücret olmamalıdır. İnsanın yaşaması için gerekli tüm temel ihtiyaçlar devlet tarafından karşılanmalıdır. Ücret bunun üstüne kişinin emeği kadar olmalıdır. Şimdi bu mümkün değildir diyenler dönsün Türkiye'deki holdinglerin kasasına, varlıklarına ve oradaki devasa karlara baksınlar. Ücrette adalet içinde birinci koşul bu. Milyonlarca emekçinin yaşamsal ihtiyaçlarının bedelsiz karşılanmasıdır. Bu mümkün. Bunun tek yolu sermaye sınıfının söz konusu devasa birikimine emekçi sınıflar için el konulmasıdır.
Kerli ferli adamlar, futbol milyarderleri, iş kişileri ve bir miktar orta halli aileden bankacı yakınları. Hep birlikte kandırıldılar, dolandırıldılar, paraları gitti. Kötü sarışın hikayenin sonunda kodese tıkıldı. 102 yıl yatacak. Özetle Seçil Erzan davası sonuçlandı. Erzan 102 yıl, ona işlerinde yardım eden Ali Yörür ve Hüseyin Seçilmiş sırasıyla 17 ve 4 yıl hapis cezası aldı. Erzan'ın müdürlerim biliyordu. Üst yönetim beni de var olduğuna inandığım bir fonuna paraların yatırıldığını sanıyordum gibi savunuları mahkeme tarafından kabul görmedi. Üstü olan iki bankacı beraat etti. Erzan'ın işlediği suç açık. Gerçekten de olmayan bir fon için bol parası olan kişilerden para toplamış, onları dolandırmış. Mahkemenin haksız bir karar verdiğini, Seçil Erzan'ı bu hikayenin günah keçisi yaptığını söylemek mümkün değil. Öte yandan savcılık bütün bu hikayede kendilerini gösteren başka suçluları ve onların işledikleri suçları açık bir biçimde görmezden gelmiş oldu. Yani mahkemenin kararında değil ama suçun soruşturulmasında ve iddianamede koca bir delik var. Bütün mağdurlar mahkemede biz banka müdürü olmasına da güvenerek gayet yasal bir yatırım yaptığımızı düşünüyorduk dedi.
Bu ifadeler Erzan'ın nitelikli dolandırıcılık suçunu kafaları ve mahkemeye bulandırmadan sabitlemek için elverişliydi. Aksi halde hem iş büyüyecek hem de bunun Erzan'ın bazı kişileri dolandırmadığı, hatta onların Erzan'ın suç ortağı sayılması gerekeceği gibi sonuçları olacaktı. Peki mağdurlar, aralarında Fatih Terim'in, Arda Turan'ın olduğu bu bol paralı meşhurlar, biz vallahi güvendik, gayet yasal bir yatırım yapmıştık dediler de savcılığın kuşku duyması için bir neden de yok muydu? Elbette vardı. Milyonlarca doları bulan paralar banka hesapları kanalıyla değil, çantayla taşınarak el değiştiriyordu. Bunun kendisinin mevcut mevzuat içinde suç olmasını, pekala kara para aklama şüphesi yaratmasını bir kenara bırakalım. Bir kısmı makbuz dahi alınmadan yapılan bu işler mağdurların yaptıkları yatırımın yasal olmadığını bildiğini gösteriyor. Buna bir de telefon konuşmaları eşlik ediyor. Kimse bilmesin, fon gizli gibi ifadeler, resmi olmadığı çok açık olan çakma dekontlar ve tabii gerçek olmak için çok fazla güzel kazançlar. Gariban emekliyi, saftirik öğrenciyi belki inandırabilirsiniz ama bunlar parayı iyi tanıyan kişiler. Aylık %10, %20 kazancın yasal, vergisi ödenen bir kazanç olmayacağını herkesten iyi bilirler. Mahkeme bu konuları kurcalamadı. Sonuçta milyon dolarları elden vererek yatırım yapan birisinin banka müdürü olduğuna güvendim, kandırıldım, dolandırıldım sözleri kurcalandığında dolandırıcılık suçunun kendisi de tartışmalı hale gelebiliyor. Seçil Erzan bir günah keçisi değil. Dolandırıcılıkta çalıştığı bankalarla yarışan bir banka müdürü. Suçlu. Öte yandan Seçil Erzan davası sonuçlanırken açılması gereken birçok davayı da kapatmış oldu. Mahkemenin günahsız bulduğu meşhurların olası günahlarını ve karşılığı olan cezaları biz sıralayalım. Vergi kaçakçılığı, beyan edilmemiş gelir, 18 ayla 5 yıl arası. Bankacılık kanunu ihlali, kayıt dışı yatırım finansal işlem 2 ila 5 yıl. Kara para aklamaya yardım, kaynağı belirsiz parayı dolaştırmak 3 ile 7 yıl. MASAK ihlali, 500 bin liradan büyük bildirimsiz para hareketi 1 ile 3 yıl. Tefecilik benzeri faaliyet, yüksek getiri arayışı karşılığında para vermek 2 ile 6 yıl.
Hayırsever halkımızı yapılması kolay, dünya menfaati çok ve ahiret mükafatı büyük olan düzenli bağışa davet ediyoruz.
Ümmet Vakfı İstanbul Fatih'te ikamet eden İslamcı vakıflardan biri. Bilinen tek faaliyeti Filistin için yardım toplamak. Tabii bu işi İstanbul Valiliği'nin izniyle yapıyor. AKP destekli olduğunun bir işareti. Ümmet Vakfı AKP Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın desteklediği STK'ların oluşturduğu Milli İrade Platformu üyesiydi. Gazze'ye acil yardım, Filistin'e acil yardım, Ümmet Vakfı sitesine girildiğinde karşınızda ilk önce bunlar çıkıyor. Vakıf çığlık çığlığa Filistin'e yardım topluyor. Görüntü böyle. Vakıf Kudüs'ü ve Mescid-i Aksa'yı savunmak ve muhafaza etmek için 2013 yılında kurulmuş. Müslüman Kardeşler bağlantılı oldukları sitelerinde de söyleniyor.
Mısırlı araştırmacı Maher Ferkhali, geçen yıl Müslüman Kardeşler bağlantılı ve pek çok ülkede örgütlü olan bu vakfın Gazze için düzenlenen bir bağış toplama etkinliğinden 500 milyon dolar çaldığını ortaya çıkarmıştı. Hamas bunun üzerine harekete geçti ve Ümmet Vakfı'nın da aralarında bulunduğu Müslüman Kardeşler organizasyonlarıyla bir bağlantılarının kalmadığını açıkladı. Hamas'a göre saygın İslam alimlerinden gelen tavsiye mektuplarını kullanarak Kudüs ve Gazze için yardım kampanyaları başlattılar. Sonra Hamas içinde paralel bir yapı kurarak paraları çaldılar. Hamas'ın açıklamasında Ümmet Vakfı'nın yönetim kurulu üyeleri Haldun Hecazi ve Samer Said Muhammed İsa ile vakfın mütevelli heyet başkanı Ahmet El Ömeri'nin örgütle bağının kalmadığı belirtildi. Adı geçenler Hamas üyesiydi. Sonradan Türk vatandaşı olan bu kişiler aynı zamanda birçok İslamcı dernek ve vakfın da üyesi ve yöneticisi. Hamas'ın açıklamasında adı geçen bir diğer kuruluşsa Hepimiz Meryem'iz platformu, Minberi Aksa Derneği ve Uluslararası Müslüman Alimler Birliği. 2021 yılında basında Ümmet Vakfı ve Minberi Aksa Derneği'nin adının geçtiği haberler yer almış. Bu haberlerde Türkiye'deki Filistinli dernekleri hedef alan Mossad ajanlarının MİT tarafından yakalandığı ileri sürülmüştü. ABD başkentinde iki ulusal muhafız askerine düzenlenen silahlı saldırı göçmenlik politikası tartışmalarını harlamış görünüyor. Saldırıyı düzenleyeni Afgan uyruklu olduğunun tespit edilmesi sonrasında yapılan açıklamalara ABD İç Güvenlik Bakanı Kristi Noem'in sözleri eklendi. Ülkemizi katiller, sülükler ve her şeye hakkı olduğunu sanan bağımlılarla dolduran her lanet ülkeye tam seyahat yasağı uygulanmasını öneriyorum. Böyle dedi Noem. Yabancı işgalcilerin ABD kahramanlarını katletmesini, zorluklarla ödenen vergileri sömürmesini ve Amerikalılara ait hakları gasp etmesini istemediklerini vurguladı. Noem, onları istemiyoruz, tek birini bile dedi. ABD Başkanı Trump da Noem'in gönderisini alıntılayarak kendisine ait Truth sosyal medya platformundan paylaştı. Öte yandan iki ulusal muhafızın yabancı işgalciler tarafından katledildiğini söyleyen herhangi bir ABD yöneticisinin yüzünü kızartacak bazı gerçekler var. Bugün katiller, sülükler, yabancılar olarak niteledikleri Afgan mülteciler öyle insan kaçakçılığıyla filan gelmedi ABD'ye. Bir kısmı doğrudan CIA'nin maaşlı çalışanı olan Afgan işbirlikçiler ABD 2021 yılında ülkeyi Taliban'a bırakıp topuklarken yanında götürdüğü kıtalar arası sığınmacılar. 11 Eylül sonrası Afganistan'ı bir katliam cehennemine çeviren ABD sonunda sefil bir biçimde ülkeden çekilmek zorunda kalmıştı. ABD çekilirken bir ek sorunla daha karşılaştı. Yeni işbirlikçileri direnişin intikamına terk edemezdi. Katliamların suç ortaklarının ABD'ye taşınacağı bir program ilan edildi. Müttefiklere hoş geldin operasyonu ve müttefiklere sığınma operasyonu.
Program devamında Enduring Welcome, Sonsuz Hoş Geldin operasyonu olarak devam etti. Afgan işbirlikçilere o dönem müttefik deniyordu ve hoş geldiniz törenleriyle ülkeye davet ediliyorlardı. Sayılarının 70 binden fazla olduğu resmi göçmen kurumu kayıtlarından aktarılıyor. Bir de bunlar içinde yine sayılarının 10 bin kadar olduğu belirtilen özel savaşçılar var ki Libya, Suriye ve Irak gibi ülkelerde de benzer metotlarla çalışan ölüm mangalarına mensup kişiler. İşte son saldırının faili olarak belirlenen Rahmanullah Lakanwal da bu savaşçılardan. Zamanın işgal güçlerinin gözde ekiplerinde görev almış, en vahşi saldırı operasyonlarında rol üstlenmiş. Lakanwal'ın Kandahar'da ortak bir kuvvetin üyesi olarak CIA ile çalıştığını bizzat CIA yetkilileri açıkladı. CIA yetkililerinin söylemediği ise Lakanwal'ın bir Zero Team veya sıfır birlik üyesi olduğuydu. Bunlar CIA'nin örgütlediği elit paramiliter gruplardı. Oranın yerlilerinden oluşuyorlardı. Kağıt üzerinde de Afganistan ordusuna bağlıydılar. Fakat fiilen CIA'nin operasyon gücünü oluşturuyorlardı ve en kanlı işler bu birliklere yaptırılıyordu. Zero Team, aile infazları, işkence ve sivil katliamlarının baskın olduğu ölçüsüz şiddet kullanımıyla ünlendi. CIA, Lakanwal'ın geçmişi sorgulanmaya başlanınca Afganistan'daki Zero Team'le ilgili vahşi aktarımları şiddetle reddetti ve bunu Taliban propagandası olarak niteledi. New York Times'a Lakanwal'ın durumunu aktaran bir çocukluk arkadaşı kan gördüğünde, cesetleri ve yaralıları gördüğünde dayanamıyordu diyor. Bu zihinde büyük bir baskı yarattı. Lakanwal'ın esrar gibi maddeleri kullanarak bu baskıyla başa çıkmaya çalıştığını ve bunun da sarmal bir zihinsel sağlık sorununa yol açtığını anlatıyor. Lakanwal'ın kardeşinin de muhtemelen ergenlik çağındayken katıldığı aynı ölüm mangasının komutanı olduğu söyleniyor. Lakanwal'ın sıfır birlikler içindeki rolü belirsiz olsa da kuzenlerinden birine göre 2012'de yaklaşık 16 yaşındayken güvenlik görevlisi olarak katılmış. Yaklaşık 10 yıl bu işi yaptığı, hatta takım lideri ve GPS uzmanı olarak terfi aldığı, ABD Afganistan'dan çekilirken ortaya çıkan kaos sürecine kadar da bu işe devam ettiği söyleniyor. Yerel unsurların devşirildiği, ABD timleri tarafından eğitilip donatıldığı, hatta bu unsurların maaşlarının da CIA tarafından ödendiği örnekler farklı zamanlarda ortaya çıktı. Libya, Irak ve Suriye operasyonlarının da içinde yer aldığı bu 20 yıllık saldırganlık döneminde işler giderek çığırından çıktı. İç Güvenlik Bakanı'nın sözleri şu ne birisi ne birisi fıkrasını hatırlatıyor. Ülkemizi katiller, sülükler ve her şeye hakkı olduğunu sanan bağımlılarla dolduran her lanet ülke. Dünyamızı dese daha doğru olurdu sanki. Ve öyle çok fazla ülkede yok aslında bu işin içinde.
Polonya Komünist Partisi'nin kapatılmasına yönelik girişimler Hollanda ve Türkiye'de protesto edildi. Hollanda'da düzenlenen gösteriye Yeni Hollanda Komünist Partisi, Hollanda Komünist Gençlik Hareketi, Yunanistan Komünist Partisi ve Türkiye Komünist Partisi'nin Hollanda örgütü katıldı. Göstericiler kapitalizmin baskılarına karşı uluslararası dayanışma ve mücadele kararlılıklarını vurguladılar. Türkiye Komünist Partisi Ankara'daki Polonya Büyükelçiliği önünde de bir eylem yaptı. Eylemde konuşan Ankara İl Başkanı Banu Ünver, Polonya hükümetinin komünizmi hedef alan saldırılarını protesto ettiklerini ve komünist siyaseti yasa dışı ilan etmeye yönelik bu çabanın tekil bir vaka olmadığına dikkat çekti.
Polonya hükümetinin komünizmi hedef alan saldırılarını protesto etmek için bulunuyoruz.
Ünver, ülkemizde diğer ve tüm kapitalist ülkelerde ve uluslararası alandaki gelişmeler güçlü ve toplumsallaşmış komünist siyasete ihtiyacı giderek artırıyor. Polonya'da ve bir bütün olarak Avrupa'da artan antikomünizmin nedeni bu dedi. Polonya Komünist Partisi'nin kapatılması için 6 Kasım tarihinde Cumhurbaşkanı Nawrocki tarafından yapılan başvuru Anayasa Mahkemesi'nde 3 Aralık günü görüşülecek.
Poczuciem odpowiedzialności wobec.
Bu Polonya Komünist Partisi'ne karşı ilk girişim değil. 2020'de Başsavcılık ve Adalet Bakanlığı da partinin totaliter bir ideolojisi bulunduğu ve iktidarı şiddet kullanarak ele geçirmeyi hedeflediği gerekçesiyle Anayasa Mahkemesi'ne başvurmuş ancak kapatılma kararı çıkmamıştı.
W składzie tu obecnym w sprawie wniosku prokuratora.
Polonya Komünist Partisi 2002 yılında 1990 yılında faaliyete geçen ancak bir süre sonra kapatılan Polonya Komünistler Birliği kökenli siyasetçiler tarafından kurulmuştu. Parti kendisini tarihsel Komünist Parti'nin mirasçısı olarak konumlandırıyor. Polonya'nın iktidardaki sağcı hükümetlerinin partileri değişiyor ama tam boy Amerikancılık ve komünizm karşıtlığı hiç değişmiyor. Antikomünizm ve Rusya düşmanlığı Polonya sağcılığının alameti farikası haline gelmiş durumda. Polonya iktidarları Ukrayna-Rusya savaşının olabildiğince uzaması için özellikle İngiltere tarafından yürütülen faaliyetlerin baş suç ortağı konumunda. Polonya sadece bir örnek. Kapitalizmin insanların hayatını cehenneme çevirdiği gerçeği somutlaştıkça burjuva düzenlerinin paniği ve haklar üzerindeki baskısı artıyor. Stockholm Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü 2024 yılına ait raporunu yayınladı. Rapora göre bu dönemde Türkiye'den 5 şirket dünya çapında en fazla silah satışı yapan ilk 100 firma arasında yer aldı. Rapora göre Aselsan 3.4 milyar dolar gelirle 47. sırada yer alırken 2.1 milyar dolar gelirle TAİ 65. Baykar 1.9 milyar dolarla 73. Roketsan 1.3 milyar dolar gelirle 87. oldu. Listeye 93. sıradan giren makine kimya endüstrisi ise 1.2 milyar dolar gelir elde etti. Türk şirketlerinin toplam pazardaki payı %1,5 seviyelerinde.
Listenin ilk 6 sırasındaki Amerikalı Lockheed Martin, RTX eski adıyla Raytheon, Northrop Grumman, General Dynamics ve Boeing şirketlerine İngiliz British Aerospace Systems eşlik ediyor. Bu 6 firmanın toplam geliri 244 milyar dolar. Listede öne çıkan Aselsan geçen döneme göre satışlarını %24 artırdı. Bu büyümenin ihracat kaynaklı olduğu biliniyor. Listede 7 basamak düşüşle yer alan Baykar, geçen yıl ilk yüzde gelirleri azalan tek Türk şirketi oldu. İHA üreticisi Baykar'ın gelirlerinin %95'i ihracat kaynaklı olurken şirket zararda değil, ancak karı geçmiş döneme göre %12 oranında azaldı. Raporda Ukrayna-Rusya savaşının başlamasıyla Ukrayna'nın Baykar üretimi TB2 model silahlara ilgisinin süreç içinde stabil hale geldiği belirtiliyor. Amerikalı şirketlerin %49 payla ezici bir şekilde belirleyici olduğu sektörde Çin %13 paya sahip olurken İngiltere %7.7, Rusya %4.6, Fransa %3.8, İsrail %2.4 ve Almanya %2.2 paya sahip. İstanbul büyük bir kuraklıkla karşı karşıya. Kış ayları bahar sıcaklığında geçiyor, yağışlar yok denecek kadar az. Tek su kaynağı yağışlar olan barajlardaki doluluk oranı %18'e düştü. Bu oran Sazlıdere Barajı'nda %17, Terkos Barajı'nda %20. Bu iki baraj Karadeniz kıyılarından Küçükçekmece Gölü'ne uzanan bir hat üzerinde. Fakat bu iki barajı tehdit eden asıl tehlike kuraklıktan değil, AKP iktidarının betonlama kurumu TOKİ'den kaynaklanıyor. Bu su havzalarındaki yapılaşma yasağını delen TOKİ, hummalı bir inşaat faaliyeti içinde. Sazlıdere Barajı havzasındaki TOKİ inşaatlarında dış cepheler tamamlandı. Tarlalar satışa çıkarken konut sayısının 70 bine ulaşması hedefleniyor. Bu hattaki inşaat faaliyetleri 3. köprünün bağlantı yolları ve İstanbul Havalimanı ile başladı. Hem yol hem de havalimanı kuzey ormanlarını parçaladı. Kuzey ormanlarının zaten ağır yaralı olan su havzalarını, kırsalını ve tarım alanlarını büyük bir iştahla betona gömüyorlar. Bu hat aynı zamanda Kanal İstanbul projesinin suç mahalli. Hattın Terkos Gölü'nün hemen yanında başlayıp Sazlıdere Barajı'nın üzerinden Küçükçekmece Gölü'ne bağlanması planlanıyor. Yeni proje gerçekleşirse İstanbul 2 barajını kaybetmiş olacak. Bu projeye muhalefet eden İBB Başkanı tutuklu. İSKİ Başkanı ev hapsinde. Henüz kanal inşaatına girişemediler ama konut projeleriyle açılışı yaptılar. AKP'nin düzeneğinin işlemesi rantın sürekli arttırılmasına ve dağıtımının garanti alınmasına bağlı. Barajları yediler, tasarruf ihtiyacı kapıda. Dişinizi fırçalarken suyu kapatın diyecekler yakında.
Sol TV'nin 2 Aralık Salı günü için hazırladığı haber bültenini izlediniz. Hafta içi her gün ülkeye ve dünyaya farklı bir gözle bakmak için gözünüz Sol TV'de olsun.